Baktım Sedef abla da bu, bu sabah sevgi konusunda bayağı ayetler paylaşmış. Bugün sevgi konusunda konuşuyoruz ve e, söylemek, yani, yani Rabbim yüreğime koydu bir şeyler esinlendirdi beni paylaşayım. Hatta seninle de konuşmuş. E, biliyoruz ki iyilik var ve kötülük var. İyiliği en iyi temsil eden şey nedir? Sevgidir. Tanrı varsa o sevgisiyle kendini kanıtlar. Ben iman ettiğimde en çok bana dokunan şey ve inanıyorum ki birçok hepsine dokunmuş, Tanrı'nın gerçek sevgisiydi. Çünkü biz insanlara alışık bedensel severim. Sezonda dediği gibi. Bu bana en fazla dokundu. Geçen de ben işte oturdum böyle ve düşünüyorum. Ben neden her zaman mesela her daim ben değil mi imanlıyım, Tanrı'dayım ve sevgimi gösteremem. Zaman zaman geliyor, karımla tartışabiliyorum. Zaman zaman geliyor bir kardeşime karşı bir şey tanılıyorum mesela. Ve başladım suçlamaya kendimi. Ama ondan sonra bir esenlik geldi yüreğime. Ve Tanrı'nın sevgisine baktığımda Tanrı insanı yarattı. İnsanı yarattı ve ona her şeyi verdi. Bütün dünyaya egemen olmasına verdi. Bütün her şeyi onun için yarattı. Kuşları, suyu, her şeyi onun için yarattı. Ve aslında ben aklıma geldi Tanrı'yı ilk sevdiğimde nasıldım? Ben kutsal kitabı bilmezdim, Tanrı'nın yasasını da bilmezdim. Bana dokunan şey oldu, Tanrı'nın merhameti ve sevgisi. Bana sevgisi dokunduğunda ben isterdim bütün dünyayı kendimi affettireyim. Ee, bambaşka değişik bir sevgi, yani bunu ondan önce görmemiştim. Ben eskiden e, kinle, nefretle, gururla, inatla kendimde, kendi benliğimde kuleler kurmuştum. Tanrı geldi hayatıma, İsa geldi hayatıma ve bu kuleleri yıktı.
Amin.
Bir temel oluşturdu bende. Sağlam temel, kaya temel, İsa Mesih'in temeli. Ve kendimi sakinleştirdim böyle çünkü e, yeniden Tanrı başlıyor bize bir şey inşa etme ve bunun için bir süreç lazım. Rabbe şükredin bu, bunları, bu sevgiyi bize yaşattırdığı için herkese. Ve sonra daha bir şey sordum kendime. Neden başka birisi değil? Değil mi? Tanrı, Tanrı'nın sevgisini biliyoruz. Tanrı'nın sevgisi karşılıksız. Ben mesela sonra Ayşe, Ayşe'ye nasıl aşık oldum? O geldi aklıma. Ben ona aşık olduğumda e, grupaya bir şey yazmıştım. Beygirlere nasıl başlık koyuyorlar ve gözlerinde kapaklar var böyle. Kenarlarda görmesin ve konsantrasyonunu bozmasın diye. İnsan ilk sevdiğinde ben kapı önünde sabaha kadar beklerdim. Uyumadan işe giderdim. Ninemin mesela beni de, tabii ki düşündükleri için bana söylerdiler. İsa düşün, o senin için mi, değil mi senin için? Ben Ayşe'nin hiçbir eksiğini görmezdim. Bana kim ne de desin, görmezdim bu eksikleri.
Aynı şekilde böyle şimdi biz.
Ve
Öyle.
Bu, e, bana biri deseydi o zaman Ayşe'nin çok eksiği var. Ben diyecektim Ayşe'nin hiçbir eksiği yok. Ayşe benim için mükemmel. Ve işte biz de Tanrı için aynı şekilde. Tanrı için biz onu, o bizim eksiklerimizi, bizim günahlarımızı görmüyor. O bizi sevdiği için bunları
Çok güzel. Doğru.
kapadı o. Ve ondan sonra her bir insanın sorduğu soruyu sordum. Açan Tanrı'nın sevgisi böyle. Var mı başka bir sen bunu göstermiş? Ben her zaman gösteremem. Bütün kutsal kitaba baksak, eski antlaşmaya, yeni antlaşmaya, bütün peygamberler de bunu gösteremedi. Ve sordum kendime, neden İsa? İsa'dan sonra nasıl İsa, İsa olacak ve Tanrı olacak ve Tanrı'nın oğlu olacak? Neden İsa Tanrı'nın oğlu? Çıksın bir kişi ve göstersin İsa'nın sevgisini gösterdiği gibi. Bedenini parçaladı bizim için. Ben onu sevmezken, ben ondan nefret ederken, ben onu küfür ederken, ben alkolik, narkomanka, ben her şey ki o beni sevdi, karşılıksız sevdi, ben bunu hak etmezdim.
Evet.
Ve aslında İsa'nın sevgisi, babanın sevgisi. Kutsal kitapta diyor ki, ben babamdan gördüğümü yaparım diyor İsa. Ve aslında bu kanıtlıyor ki İsa Tanrı'nın oğlu ve İsa Tanrı'yla birlikte.
Evet, babanın buyruklarını yerine getir.
Haleluya.
Amin. Çok güçlü.
Çok heyecanlandım. <laughs> Haleluya. Matta yirmi ikinci bölümde bir yasa uzmanı soruyor İsa'ya. Öğretmenim diyor, en önemli yasa diyor, kutsal kitapta nedir diyor. O da diyor, Tanrı'nın Rabbi tüm varlığınla, tüm canınla, tüm yüreğinle, tüm gücünle seveceksin.
Tüm bütün gücünle seveceksin.
Neden? Çünkü biz sevdiğimiz zaman, ben sevdiğim zaman kardeşimin eksiklerini görmüyorum. Ben sevdiğim zaman karımın eksiklerini görmüyorum. Ben sevdiğim zaman sevgime odaklanıyorum. Ve beni bu sevgi güçlendiriyor. Tanrı bize diyor ki yeni antlaşmada, ben size de o korkak, korkaklık ruhu vermedim. Ben size bakın ne diyor. Ben size güç, sevgi ve öz denetim ruhu vermiştim.
Amin.
Haleluya. Bunları hepsini İsa öldü, çarmıha gerildi, dövüldü. Bedeni parçalandı. Ve bu parçayı sana verdi, sana verdi, sana verdi, sana verdi, bana verdi. Ne acı çekti bizim için. İsa geldiğinde bir şey istemedi. Kimseden bir şey almadı. Dışarıda yatardı, onun evinde yatardı, bunun evinde yatardı. Hiç kimseden bir şey almadı.
Be
Sadece verdi.
Benim gittiği yer belli değildi.
Sadece verdi.
Hiç eksiklerimizi görmüyor.
Ve şimdi ben Tanrı'nın İsa'dan bir parçaysam, onun kaburgasından yaratıldıysam, sezon dediği gibi, ben, biz bir bedensek hepsimiz birlikte.
Ben bedenimiz varsa, başımız İsa Mesih ise, ben bir ayaksam, ihtiyacı tam İsa Mesih bize bir görev bıraktı. Biz bunun farkındayız. Zaman zaman unuturuz. Ben bir ayaksam, ben nasıl gideceğim sevgiyi göstermeye, Tanrı'nın sevgisini? Çünkü ben kendi sevgimi gösterip nasıl diyeyim? Benim, benim sevgim kalıcı Tanrı'nın sevgisi gibidir. Nasıl ben göstereceğim? Ama diğer ayak sensen, biz gitmeyi bırak, biz koşacağız Tanrı'nın sevgisini göstermeye.
Amin.
Veya ben bir elsem, zaman zaman gideceğim, okşayacağım, sevgi göstereceğim. Ama olmayacak her zaman. Diğer el sensen, biz sımsıkı sarılacağız ve insanlara sevgisini göstereceğiz, Tanrı'nın sevgini göstereceğiz. Biz aslında bize ihtiyacımız var. Dışarıda o kadar çok insanın, ne kadar da kötü insan olsam, bir gün baktım ve orada çok kötü insan ise o bütün dünyayı mahvetsin. Ona diyorlar sevdiğin bir şey lazım, sunasın. Kimse bekleme onun sevdiği bir şey olsun. Ama onun sevdiği bir şey vardı. Üvey kızı. Üvey kızının bütün ailesini öldürmüş. Kimse beklemezdi. Ama onun sevdiği bir şey vardı. Ne kadar da kötü olsam, ne kadar da ben ne kadar gururluydum. Dünyada yaratılıştan beri gurur, şey kötü olan gururlandı ki Tanrı'ya karşı geldi. Gurur el günah. Tanrı bir tek şeyle bunları bende yendi. Se, e, gururu, kini, nefreti, inatı bir tek şeyle, sevgiyle.
Kaç şey yeni.
Rabbe şükredelim bunun için. Daha ne ekleyebilirim bilemem. Yani ne kadar da bunu düşünce, düşünsem Rabbe övgüler olsun.
Haleluya.
Her zaman için.
Haleluya.
Muhteşem bir
Matta yirmi ikinci bölüm otuz beşinci ayetten kırkıncı ayete kadar böyle yazılmıştır. Onlardan biri bir kutsal yasa uzmanı İsa'yı denemek amacıyla ona şunu sordu. Öğretmenim, kutsal yasada en önemli buyruk hangisidir? İsa ona şu karşılığı verdi. Tanrı'nın Rabbi bütün yüreğinle, bütün canınla ve bütün aklınla seveceksin. İşte ilk ve en önemli buyruk budur. İlkine benzeyen ikinci buyruk da şudur. Komşunu kendin gibi seveceksin. Kutsal yasanın tümü ve peygamberlerin sözleri bu iki buyruğa dayanır. Ve burada da Rab İsa bize açıkladığı gibi kutsal yasanın tümü ve peygamberlerin sözleri bu iki buyruğa dayanır. Rabbin bedenini oluşturmak için ve Tanrı'nın sevgisini göstermek için birbirimize ihtiyacımız var. Rabbin lütfu ve esenliği sizlerle olsun.